Yeniden Refah Partisi adayları tanıtıldı. Tanıtım programında konuşan Genel Başkan Fatih Erbakan, Cumhur İttifakı'na katılma gerekçesini açıkladı. Saadet Partisi'ne ayrı başlık açtı.
Fatih Erbakan Ankara'da Yeniden Refah Partisi'nin aday tanıtım toplantısında konuştu. Cumhur İttifakı'na katılma gerekçelerini anlattı.
Ülkemizi, milletimizi yedili masa dediğimiz karanlık bir ittifaka teslim etmemek adına Cumhur İttifakı'nda yerimizi almış bulunuyoruz.
Hedefinde yedili koalisyon vardı. Terör örgütleri P K K ve FETÖ ile işbirliğine dikkat çekti. P K K'nın talimatlarını yerine getirdiklerini söyledi.
Bunlar yedili masa değil, adeta yedili maşa olmuşlar, yedili maşa olmuşlar. Kimin maşası? P K K'nın maşası.
Saadet Partisi'ne ayrı bir sayfa açtı. Necmettin Erbakan'ın sözleriyle gönderme yaptı.
Eline yüzüne çamur sürerek namaz kılmış olmazsın diyordu. Allah gani gani rahmet etsin. Erbakan hocamızın bu ifadesindeki gibi bütün bunları yapıp ben milli görüşü temsil ediyorum diyen bir parti de yine bunların içerisinde. Böyle bir masanın, böyle bir zihniyetin iktidara gelmesine vesile olursanız bunun vebalini nasıl ödeyeceksin?
Erbakan konuşmasının ardından partisinin milletvekili adaylarını kamuoyuna tanıttı.
Ayşe Fırat, Tunceli milletvekili adayımız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.